Cumhuriyet Halk Partisi cephesinde çok ilginç bir gelişme var. O da Kemal Kılıçdaroğlu bana göre onurlu çıkış diyebileceğimiz bir hazırlık içinde. Ne yapmaya çalışıyor onu kısaca anlatmaya çalışayım. Ee, Kemal Kılıçdaroğlu kendisini de, yani çok eleştiriliyor ya, koltuğu bırakmıyor, bütün partiye hakim. Çok eleştirilen yapı aslında nedir? Oligarşik yapı, yani delege sistemine hakim olması, delegeleri tamamen kontrol altında tutuyor olması. Kılıçdaroğlu İstanbul Milletvekili Zeynel Emre'nin başkanlığında bir heyete yeni bir tüzük yazdırıyor. Bu tüzüğü de gerçekten son derece iddialı bir şekilde yapıyorlar. Yani Türkiye'de biliyorsunuz siyasi partiler kanunu çerçevesinde partiler kuruluyor. Her ne kadar esnetilebilirse esnetilsin aslında bu kadük, bana göre antidemokratik bir yapı. Diğer bütün partilerde de aynı şeyi görüyorsunuz. Yani bir liderlik sultası var. Lider partiye, teşkilata tamamen hakim. Yani tepeden tavana bir yapı var. Tavandan, tabandan tavana bir yapı yok. Kılıçdaroğlu yurt dışında onu on sekiz ülke yanılmıyorsam bunların araştırılmasını istemiş. Bu partilerin tüzükleri araştırılmış. Onun dışında bütün delegelere ulaşılmış. on binden fazla delege geri dönüş yapmış. Bu binlerce insan nasıl bir parti olması gerektiği konusunda fikir beyan etmişler. Bu heyet, yani Zeynel Emre'nin liderliğindeki bu heyet şu anda tüzüğü baştan sona değiştiriyor ve Kemal Kılıçdaroğlu önümüzdeki takvimde, yani şimdi ilçe kongreleri yapılıyor, arkasından il kongreleri yapılacak, daha sonra parti meclisi oluşturulacak. Bu süreçte bir noktada çıkacak ve bu e, ne diyelim partinin yeni demokratik anayasasını ilan edecek. Bu eğer tutarsa, ki bence çok mantıklı, yani kendi siyasi kariyerine baktığınızda daha anlamlı bir şekilde taçlandıra, taçlandıramaz diye düşünüyorum. Çünkü bu haliyle bırakıp gitse, kaybederek gitse zaten tarihin siyasi çöplüğüne gidecekti. Ama bu şekilde yaparsa partiyi demokratikleştiren lider olarak tarihe geçer. Bence bunu yapacak ve öylesine ki kurultayda üç gün veya dört gün sürecek anladığım kadarıyla kurultay, bunu kendi kontrol ettiği delegeye oylattıracak ve geçirecek. Yani bu kudret elinde var. Çok doğru bir şey yapıyor. Öte yandan parti içinde karışıklık devam ediyor. Ancak Kılıçdaroğlu biliyorsunuz e, Halk T V'ye ipleri koparmıştı. Halk T V bir adeta barış anlaşması yapar gibi Fikret Bila'ya bir söyleşi verdi ve bu Halk T V'de yayınlandı. Orada bir takım mesajlar verdi. Bir, devletin işte muhalif kanallar dediğimiz Tele bire, K R T'ye ve Halk T V'ye uyguladığı baskıları, para cezalarını eleştirdi. Bu aslında bir anlamıyla kendisine de mesajdı. Yani belki de önümüzdeki günlerde bu reklam yasağını kaldıracak Halk T V'ye. Bu demektir bu. Ama daha önemlisi döndü ve dedi ki Mansur Bey ve Ekrem Bey, yani Ankara ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanları aday olmalılar ve kazanmalılar dedi. Benim de parti içinde konuştuğum ağır topların tamamı diyorlar ki Ekrem Bey'in yaptığı yanlıştı, oydu buydu. Ama bugün artık kavga etmeye vaktimiz kalmadı. Yerel seçimler adım adım yaklaşıyor. Özellikle İstanbul'un kaybedilmemesi için parti olarak ne yapmamız gerekiyorsa yapacağız ve Ekrem Bey'in kazanmasını sağlamamız gerekiyor diyorlar. Ekrem İmamoğlu tabii yol haritasında sadece C H P Genel Başkanlığı yok. Aslında bu ülkenin Cumhurbaşkanlığı da var. Bunu da açık açık aslında söylemese de hissettiriyor. Şöyle bir plan olabilir. İstanbul'u kazandıktan sonra genel başkanlığa aday olabilir. Böyle bir yol haritası yapabilir. Belki de yaşından dolayı böyle bir zaman avantajını kullanarak buna oynayabilir. Yapar mı yapmaz mı bunu göreceğiz. Çünkü biliyorsunuz bu insanların başta Kılıçdaroğlu kerameti kendinden menkul bir takım danışmanları var. İmamoğlu'nun da öyle. Dolayısıyla bir takım yol haritaları çiziyorlar. Ama ne oluyor o yol haritalarında? Bir noktada patlıyor. İşte tatillerde görüyorsunuz gittiklerinde yaptıkları açıklamalarla, gittikleri Karadeniz seyahatinde yanına aldıkları gazetecilerle birçok noktada e, İmamoğlu da mesela P R'ını doğru yönetemedi. E, öfke kontrolü olan bir insan. Ama bütün bunlar bir yana İstanbul'u özellikle İmamoğlu'nun ve Mansur Yavaş'ın Ankara'yı kaybetmemesi gerekiyor. Bütün oyun planı, planı bunun üzerine. Kazanabilir mi? Kazanabilirler mi? Bence çok zor. Çünkü H D P desteği olmayan bir siyasi denklemde Kürt oyları olmadan İstanbul'un kazanılması bence imkansız. Ama bunu başka bir şekilde, başka bir arka plan, arka kapı e, diplomasisiyle hallederler mi? Başka bir takım sözler verirler mi? Onu bilmiyorum. Ama şu anda gözüken böyle bir destek yok. Bakınız M H P'nin yani Devlet Bahçeli'nin İyi Parti'ye uzattığı gül. Aslında o gül, yani artık sizin yeriniz burasıdır, yanlıştan dönün yanımıza gelin gibi ifadeler aslında tamamen yaklaşan yerel seçimlerde e, C H P'nin başkanlarının kazanmasını engellemek üzere İyi Parti desteğini yanına çekmek. Bu aslında bence Erdoğan'ın da içinde olduğu büyük bir kurgu. E, Dolayısıyla seçimler yaklaşırken önümüzdeki günlerde e, bunları daha çok konuşuyor olacağız. Siyaset e, pilavı daha çok su kaldıracak. Görünen o ki Türkiye siyaseti ekonominin de verdiği harla ısınmaya devam edecek.